Hiç çocukken dişçiye gittiniz mi? Herkes gitmekten korkuyor. Herkes diş hekimlerinin büyüdükçe size zarar vermek isteyen zalim ve sadist insanlar olduğunu düşünüyor. Bir süre sonra korkunun kaybolduğunu hepimiz biliyoruz. Ki diş hekimleri dişlerinize bakmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve bu dişçiye ilk gittiğimde acı hissetmemem için ellerinden geleni yapıyorlardı. Ben yetişkindim ve artık korkmuyordum. Belki de bu yüzden gardımı indirdim. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Basit bir diş hekimi değil, bir canavar olduğunu gösteren işaretler gördüm. İlk kez dişçiye gitmeye karar verdiğim günden bu yana 20 yıl geçti. O sırada zaten 25 yaşındaydım. Dişçiden korkmuyordum. Ama o zamanlar diş çürüklerinden daha çok korkuyordum. Çünkü içlerinden herhangi birinin enfeksiyon kapması halinde ağrının çok daha büyük olacağını biliyordum. Partnerimin tavsiye ettiği dişçiden randevu aldım. O zamandan beri emin ellerde olduğumu biliyordum. Kız arkadaşıma ve onun tüm ailesine şaşırtıcı davrandım. Randevumu düşündüğümden daha çabuk aldım ve gitmem gereken günde kimse bana inanmasa da hiç korkmuyordum. Randevu gününde bile heyecanlandım. Kız arkadaşımın benimle dişçiye buluşmaya gelmesi gerekiyordu. Ama o gün yapacak çok işi vardı. Bu yüzden gelemedi. Kapı zilini çaldım ve hemen dişçi kapıyı açtı. Uzun boylu bir adamdı. İtiraf etmeliyim ki ondan biraz ürkmüştüm. Kulaktan kulağa kocaman bir sırıtışı vardı ve bakışlarıyla beni delip geçtiğini hissettiğim gözleri vardı. Kendisine açıkça küçük gelen beyaz bir doktor önlüğü giyiyordu. Zaten bir dişçi için alışılmadık sıradan bir tavırdı. Bu kadar ön yargılı olmayı bırakmaya karar verdim. Ve onu selamladıktan sonra ofisine girdim. Her şey düzenliydi ama başka kimseyi göremeyince şaşırdım. Kız arkadaşım bana onun için resepsiyon görevlisine merhaba dememi söylemişti. Doğrudan ofise git. Başka hasta yok. O yüzden hemen seni göreceğim. Ondan önce sana fiyatı sorabilir miyim? Kredi kartı kullanmak zorunda kalıp kalmayacağımı bilmek istiyorum. Resepsiyon görevlisine mesaj göndereceğim. Ah, kız arkadaşım bana resepsiyon görevlisinin erkek olduğunu söyledi. Yatağa uzanırken o yatağa uzanmak çok kötü görünüyordu. Dişçi kapıyı kapattı ve kilitledi. Bunu neden yaptığını anlamadım ama kimse onu rahatsız etmesin diye öyle olduğunu tahmin ettim. Hareketsiz kal, seni uyuşturmam gerekiyor. Ama sana henüz neye ihtiyacım olduğunu söylemedim. Boşluklarını görebiliyorum.
Doktor hiç vakit kaybetmeden koluma bir şırınga enjekte etti. Bunun sadece lokal anestezi olacağını düşünmüştüm. Vücutta anestezi kullandıklarını bilmiyordum. Lütfen bana bu kadar çok soru sorarak dikkatimi dağıtmayı bırakın. Güven bana. Kusura bakmayın. Doktor ağzımı açıp aşağı yukarı baktı. Çürüklerime pek dikkat etmedi. Ve bu beni korkuttu. Dişlerimde başka bir problem mi vardı? Ona sormayı düşündüm ama onu kırmak istemedim. Birkaç saniye sonra konsantrasyonu çok tuhaf hissettirmeye başladı. Vücudumu tuhaf bir his kapladı. Parmaklarımı hareket ettirmeye çalıştım ama yapamıyordum. Bunun bana şimdiye kadar kullandıkları en güçlü anestezi olduğunu düşündüm. Ama bir şey doğru değildi. Hala ağzımı hissedebiliyordum. Tüm vücudumu hissedemiyordum. Doktora anlatmaya çalıştım ama anesteziye kötü tepki vermiş olsaydım kelimeler ağzımdan çıkmazdı. Neden hareket edemiyorsun diye merak ediyorsun değil mi? Sana enjekte ettiğim şey anestezi değildi. Felç ediciydi. Ameliyatın kesintiye uğramaması için hareket etmemene ihtiyacım var. Doktorun sözleri tüm vücudumu sardı ve tüylerimi diken diken etti. Neden hareket edeyim ki? Her şeyi hissediyorum. Eminim hayal ediyorsundur. Sana herhangi bir anestezi enjekte etmeyeceğim. Başına gelecek her şeyi hissetmelisin. Acıyı kucaklamak zorundasın. Vücudunuza iyi bakmanın en iyi yolu bu. Doktor konuşurken dişlerime bakmaya devam etti. Diğer diş hekimleri gibi dişlerime cımbız sokup kazıdı. Bu yaygın bir prosedür olmasına rağmen onun özensiz ve biraz da şiddet uyguladığını hissettim. Ne yaptığını bilmiyor gibiydi. Peki. Seni kontrol etmeyi bitirdim. Ne yazık ki tüm dişlerin kötü durumda. Bazılarında çürük var. Bazılarında tartarlar var. Ve bazıları da biraz sarı. Üzülerek söylüyorum ki tüm dişlerini almak zorundayım. Bunu söyler söylemez masanın altında hazır bulundurduğu devasa cımbızı kaptı. Bütün dişler mi? Bu benim yanıldığımı kanıtlayan iğrenç bir şaka mıydı? Hemen dişlerimden birini atladı ve cımbızıyla onu ağzımdan çekti. Acı tarif edilemez bir acıydı. Beni tamamen delirtmeden bunun mümkün olduğunu bile bilmiyordum. Çığlık atmak istedim, koşmak istedim, tekme atmak istedim. Ama vücudum tepki vermedi. Özür dilerim, bunu böyle çıkarmam lazım. Ama ne kadar hızlı olursa o kadar iyi. Dürüst olmak gerekirse biliyorsun, ben dişçi bile değilim. O benimle konuşurken ikinci dişimi çekti. Vücudumda yapabildiğim tek şey ağlamaktı.
Beni yanlış anlamayın, hep dişçi olmak istemiştim. Ama okumak bana göre değil. Burada işe başvurduğumda bunu resepsiyon görevlisine anlatmaya çalıştım. Ama beni anlamadı. Bu yüzden bu itiraftan sonra onu öldürdüm. Adam bana korkunç bir şekilde baktı ve sonraki dişime döndü. Onu zar zor duyabiliyordum. Bir yanım bilincimi kaybetmek üzereyken bir yanım kendi kanımda boğulmak için çabalıyordu. Hala buradaysa onunla tanışmak istiyorsundur. O avluda, dişçinin yanında. Eğer istersen sen de onlarla aynı kuyuya gidebilirsin. Eminim biraz daha yer açabilirim. Yeter ki konuş bakalım. Ben de seni öldüreyim. Sen kesinlikle bayılmak üzeresin. Ben de aynısını yapacağım. Sen ölmeden önce elimden geldiği kadar acı çekmeni sağlayacağım. Sanki dediğine sadıkmış gibi adam mümkün olduğu kadar çabuk olabildiğince çok diş çekmeye başladı. Dişlerin bir kısmı çıkmadı bile. Ama yarı yolda ağzıma sıkışıp kaldı. Bazı parçalar doğrudan adamın maşasının gücüyle kırıldı. Acı o kadar şiddetliydi ki çoktan aklımı kaybetmiştim. Tamamen şaşkına dönmüştüm. Bitkin ve ölmeye hazırdım. Acıyı hissetmeyi bıraktım. Çünkü bir çürük yaptırmaya gitmiştim ama adam tüm dişlerimi çekiyordu. Acıyı hissetmeyi bıraktım. Kulaklarımda bir çınlama hissettim ve kaşlarım ağrımaya başladı. Gözlerimi kapatmadan önce daha da uykum geliyordu. Sahte dişçinin arkasında üniformalı ve ona silah doğrultan bazı adamlar olduğunu gördüm. Dişçi hareketsiz görünüyordu ama aniden bir makas alıp bana doğru kaldırdı ve ben tamamen bayıldım. Polisin silahlarından bazı ışıkların çıktığını gördüm. Ve birkaç gün sonra uyandığımda hiçbir şey hatırlamıyordum. Ağlayan kız arkadaşım tarafından karşılandım. Hastane odasındaydım. Şaşkına dönmüştüm. Olup biten hiçbir şeyi anlamadım ama ağzımda korkunç bir acı hissettim. Kız arkadaşım bana bildiklerini anlattı ve doktor ile bazı polisler arasında kaldım. Daha sonra geldiler. Beni tedavi eden o adamın dişçi olmadığını, iş aramak için ofise geldiğini, hiçbir eğitimi olmadığını ve kameralardan gördüğüm kadarıyla tamamen deli olduğunu, resepsiyon görevlisini öldürdüğünü anlattılar. Soğukkanlılıkla diş hekimi olay yerini temizledikten sonra benimle ilgilendi. Şans eseri bazı komşular bahçedeki cesetleri gördüler ve polisi aradılar. Polis bir an önce geldi. Eğer bu olmasaydı bugün hayatta olmayacaktım. Bu hikayede olanlardan sonra aceleyle hastaneye kaldırıldım. Doktor bana o gece neredeyse hayatta kalamayacağımı söyledi. O gün dişlerimin yarısından fazlasını kaybettim. Bu yüzden dişlerimi geri alabilmek için kalan dişlerimi çekmek zorunda kaldılar.
Ve artık takma diş takıyorum. Ne mutlu ki bugün buna daha da çok alıştım. Artık dişçiye gitmeme gerek yok. Ama o günden sonra rutin kontrole gidersem dişlerimin ağrıyacağını bilen tüm doktorlardan korkuyorum. Bir daha kalbimi kesmeye çalışan psikopatlarla karşılaşmak istemem.